Karasu'nun Ortaköy mahallesinde yaşayan Turan ailesinin iki yaşındaki oğulları Kerem Ali Turan, Türk bayrağına gösterdiği sevgisiyle duygulandırıyor. Minik Turan, Türk bayrağını her görüşünde heyecanlanıyor ve bayrağı indirterek öpmek istiyor.
Tamam şimdi çek, çek beraber hadi çek. Tamam çek bayrağı. Tamam. Bayrağı öptü. Heh. Heh. Bak, öpücük yapıyor şimdiden bak bayrağı. He bak, bak. Çok gördüm. Ben de bilmiyorum. Bak, bak. He, he. Sen bayrak öpeceksin. Nerede? He. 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 Geldi bayrak. He. Ha. He. Öptün mü? He. He. Öptün. Tamam.
Şimdi gel şey alalım.
Kendisinden geliyor. Şu anda iki yaşında. Bir yaşından beri, yani geçen seneden beri bu bayrak sevdası bunda devam ediyor. Sadece bizim bu mahallemizde, köyümüzde olan bir şey değil. Markete ne zaman dedesi de marketçi olduğu için dedesinin yanına getiriyorum. Her geldiğinde direkt bayrağa gidiyor. Markete bile gitmiyor. Yani direkt oraya gitmek istiyor. Bayrağa koşuyor. Ondan sonra markete giriyor. Yani buna daha önce Adapazarı, Ferizli olsun, Karasu olsun, Sakarya'nın genelinde gezdiğim yerlerde Türk bayrağını gördüğü zaman direkt bayrağı gösteriyor. Ve Adapazarı'nda da bayrak sevgisi, vatan sevgisi olduğunu Adapazarı'nda bir hastanenin önünde öğrendim. Türk bayrağıyla Sağlık Bakanlığı'nın bayrağı vardı. Ve Türk bayrağını indirmemi istedi. Ben Sağlık Bakanlığı'nın bayrağını indirmek istiyorum. Onu iş yapmıyor. Hani bana dokunarak baba bu bu demek istiyor. Hani bu bayrağı istiyorum diyor. Ve o bayrağı orada indirtemedim. Yani aciliyetimiz olduğu için o süreyi yapamadık. Ve o arabada Ferizli, yani Adapazarı'ndan Ferizli'ye gidene kadar süreçte ağladı. Hani gördüğünüz gibi her böyle arabayla geldiği gibi direkt bayrak dikkatini çekiyor. Vatan sevgisi T V'lerde de olsun, T V'de bile bayrak gördüğü zaman da bayrağa dokunmak istiyor. Telefonlarda falan görüyor böyle. Çocukların elinde görüyor, bayrağı istiyor. Bayrak sevgisi işte. Allah güzel bir duygu, vatan sevgisiyle büyümesi beni gerçekten gururlandırıyor, duygulandırıyor. Şükürler olsun Allah bana böyle bir evlat nasip ettiği için.
Bir gün muhtarlıkta oturuyorum. Yeğenim geldi. E, traktör durdu burada. E, çocuk arabadan indi, gönderin dibine geldi buraya. E, onun peşinden babası geldi. Baktım bayrağı çözdü, indiriyor. Dedim Yunus oğlum hayırdır, bayrağını indiriyorsun dedim. Amca dedi bayrağı öpecek dedi. Her geldim dedi böyle yapıyor dedi. Ciddi misin? Ciddiyim dedi. Hakikaten baktık beraber indirdik bayrağı. Çocuk bayrağı öptü.
Bu- Gitti. Ondan sonra takip ediyorum ben. İki, iki üç gün sonra yine aynen böyle traktörle geldi. Ben de e, karşıdan doğru geliyordum. Çocuk arabada gelirken direkt bayrağa bakarak geliyor böyle. Bayrağa bakarak geliyor. Arabadan indi. Tekrar geldi buraya. Tekrar bayrağı bize indirtti. Öptü çekti. Yani her seferinde bu şekilde bu. Bakkal, bakkalcısı da zaten dedesi. Her buraya geldiğinde önce bayrağı indirtiyor, öpüyor. Ondan sonra gidiyor. Yani çok hoş bir duygu. Ee, gururlandım yani iki yaşındaki bir çocuğun bu şekilde bayrağa olan sevgisi beni e, e, çok gururlandırdı. Düşündüm yani bazıları bu bayrağı indirmek için uğraşıyor ama bu çocuk da öpmek için indirtiyor. E, başımızın üstünde yeri var bayrağımızın diye. Yani düşündükçe insan değişik duygulara dalıyor. Çocuğun bu yaşta e, olması hakikaten bir amcası olarak beni